Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 10 Mart Perşembe akşam 20.20 sularındayken kısa vadeli analizlerimize devam ediyoruz. Evet, dünkü analizde arkadaşlar altın ve gümüşte rally bitti mi? Dolarda 14.65'lerin artık kırılması gerekiyor 1-2 gün içerisinde. Çok önemli bir seviyeye geldik demiştik. Bitcoin'de yükseliş trendi başladı demiştik. Borsada çok önemli bir kritik seviyeye yaklaştık diye aktarmış. Şimdi altın tarafından başlarsak, altın tarafında arkadaşlar dünkü özette şunları söylemiştik. Ons altında yarın 1998'lere üzerine atmalıyız ki yükseliş trendi devam edebilsin. Şu an için yükseliş trendi devam etse de gücü 2033'lerde kırılarak azaldı. Kar satışları başladı demiştik. Destek dirençleri de arkadaşlar şu şekilde vermiştik. Şimdi dünkü yaptığımız analizdeki rakamlara tekrar bakabiliriz. Burada arkadaşlar 1975'ler ve 1953'ler seviyesinin önemli olduğunu ve 1998-2000 dolarlar civarında bir bölge vardı arkadaşlar bizim için. Bu bölgenin üzerine atmamız gerektiğini sizlere aktarmıştık. Henüz düşüş trendi başlamadı ama yükselişin gücü kırıldı diye sizlere aktarmıştık. 2033'lerin kırılmasıyla birazcık daha doğru grafik arkadaşlar, ben bunun olduğunu düşünüyorum ve 2033'lerin altında kalmamızla beraber bir kar satışı geldi. Bir alttaki destek bizim 2000-2001 dolar civarındaydı. Şu an o seviyede dünkü kapanışla beraber kırıldı ve bir alttaki destek 1977'lerde şu an 2 gün boyunca tutunmaya çalışıyoruz. Ve şu an için ben baktığımda arkadaşlar düşüş sinyali geldi ancak teyitlenmedi. Dolayısıyla ben ons altında arkadaşlar yarın son bir şans verilecektir diye düşünüyorum. Ons altında yarın tamam mı devam mı sorusuna cevap bulacağız. 2001-2005 arasında bir seviye var arkadaşlar. Dün 1998 demiştik. Bugün için ben baktığımda bu seviyeyi 2003'ler civarında bir bölge olarak görüyorum. Şu an 1997'lerdeyiz. Yani oldukça sınır bir bölgedeyiz. Yani biz şu bölgenin üzerinde yarın kapatabilirsek devam diyeceğiz. Ama o seviyenin altında kapatırsak düşüş trendine girebilir ve bu durumda ilk etapta 1977 sonrasında da dünkü bahsettiğimiz şu ana trend siyah çizgiye arkadaşlar onu da çizelim. Şöyle çizersek arkadaşlar. Evet, çok hassas çizmedim ama bu bölgeye doğru arkadaşlar 1950'lere doğru bir 2-3 gün içerisinde yani 14 Mart tarihine kadar 1955'ler görme ihtimalimiz var. Ama burada önemli olan rakam 2000-2003 rakamı burada önemli. Ayrıca burada 3 gün öncesinin tepe noktası da yine 2003'lerden geçmesi kabaca bize o noktanın yarın bize çok kritik bir bölge oluşturacağını gösteriyor. Ons altında arkadaşlar yarın bir şans daha vermek istiyorum. 1800'lerden 1900'lerden arkadaşlar maliyet yapan arkadaşlar için halen burada bir risk bulunmuyor diye düşünüyorum ama risk almak istemeyenler zaten 2033'ten burada yükseliş trendinin gücü burada kırıldı demiştik. Ama halen bizim ana trendimiz devam ediyor. Bunun da kırılıp kırılmayacağını muhtemelen yarın anlayabiliriz. Bunu da takip edeceğiz arkadaşlar. Bugün içinde yine 1999 seviyesinde bulunuyoruz. Şu an şimdilik paçayı kurtardı diyebiliriz arkadaşlar. Demek istediğim o. Peki gram altın tarafına geçersek. Öncesinde ons altın sinyal tablomda bugün de ben bir değişiklik yapmıyorum. En son verdiğimiz 1903'ten yükseliş sinyali devam ediyor. 2070'lere kadar gitmişti. Öncesinde 1800'den 1903'e, hatta 1970'e, sonra düşüş dedik. 1877'ye, sonra 1903'ten tekrar yükseliş teyitlendi dedik ve sonrasında da 2075'lere bakalım burada bitecek mi yarın veya birkaç gün içerisinde, yoksa devam mı edecek? Sadece buradaki gibi bir düzeltme miydi veya şuradaki gibi, bunu herhalde bir iki güne anlarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim düşüncem. Şimdi gram altın tarafına geçtik. Gram altında da arkadaşlar özetimiz burada da duruyor. 953 kırılmasıyla beraber 953'ün altında kapattık mı? Evet, dünkü kapanış 953'lerin altında geldi. Ancak burada yine sadece gücün azaldığından bahsetmiştik. 925 üzerinde kaldıkça yön yukarı demiştik. Dünkü seviyelere kabaca baktığımızda 925'ler civarında bir bölgeydi. Şu an için baktığımızda arkadaşlar artık 935'ler civarında bir bölgenin üzerinde yarın kalmamız gerektiğini düşünüyorum. Eğer o seviyelerin üzerinde kalırsak 935 ile 940 arasında bir bölge var. 38-40 diyelim isterseniz. Bu bölgenin üzerinde kaldıkça gram altında yükseliş trendinin ben devam edeceğini düşünüyorum. Net rakam için yine yarın analiz yapmaya çalışacağız. Ve bu şekilde de özetlerimizi tamamlayabiliriz. Ons altında arkadaşlar şu özeti değiştirelim. 2002 üzerinde kaldıkça yön yukarı yarın diyebiliriz. Tabii bir kaba bir rakam arkadaşlar. 2-3 dolar aşağısı yukarısı olabilir. Nokta atışı rakamlar veremiyoruz. Çünkü sürekli değiştiği için bu hesaplamaları yeniden yapmamız gerekiyor her gün. Ve burada artık destek dirençleri de yazarsak bu destekler geçerli. Dirençler de arkadaşlar burada da bu seviyeler geçerli diye düşünüyorum. Gram altında 953'lerin kırılmasıyla beraber burada zaten o kırılmıştı. Gücümüz azalmıştı. 935, 940 üzerinde kaldıkça yön yukarı diyebiliriz arkadaşlar. Yarın yine önemli bir bir gün olabilir gram altında. O yüzden arkadaşlar bu seviyelerin üzerinde kalıp kalmayacağımızı takip etmeniz gerekiyor ve 953'lerin şunu da yazmamız lazım. Arkadaşlar bu mavi nasıl kırıldıktan sonra güçsüzleşmiştik. Tekrar buradan destek olup yukarı doğru kırarsak 953'leri tekrardan 968'lere gidebiliriz. 953'ler kırılırsa yukarı güçlü trend tekrar başlar arkadaşlar. Evet, burada destek dirençleri de yazarsak kapanış, yani yarın da bugün 953'lerini kapatmamız arkadaşlar tekrardan bizim karşımıza çıkacak rakamları gösterecektir. 953 burada dursun. Sonrasında 962, 968. Daha sonraki rakamlar var. Sadece bir tanesini ben yazayım. 990. Eğer o seviyeler gelirse, özellikle 968'ler kırılırsa daha üst noktalar yazabiliriz. Şimdi burada 935'leri de yazmamız gerekiyor. 940 seviyesinde buraya yazalım. Evet arkadaşlar, gram altın ve ons altın tarafında özetimizi yapmış olduk. Şimdi gümüş tarafına geçelim. Gümüş tarafında 26.4 kırılmasıyla beraber yükseliş gücü azaldı demiştik. Ancak 26.1 üzerinde kaldıkça yön yukarı demiştik dünkü seviyelere baktığımızda. Tabii ki bu rakamlar biraz artı eksi 0.1, 0.2 oynayabilir. 26, 26.1 dolar demiştik. Şimdi gümüşe geçmeden önce burada gram altında da bir sinyal tablosunda bir değişiklik yapmıyoruz. 850'den başlayan yükseliş sinyali devam ediyor diyebiliriz. Gümüş onsa geçtim. Gümüş onsta arkadaşlar şimdiki grafiğe baktığımda tam 26 dolar civarındayız. Yani biz kritik noktanın birazcık üzerindeyiz diye ben düşünüyorum. Yani burada arkadaşlar şimdi dünkü grafiğe geçersek ons gümüşte bakın bu 25.9'lar 8'ler bizim için eğer kırılsaydı alt tarafta 25.5'lere kadar gidebiliriz demiştik. Kaldı ki biz yine de 25.8'ler kırıldıktan sonra bakın kapanışla beraber aşağıya doğru şöyle göstereyim. Bakın şu grafiği aynı şekilde çizeceğim. Şu mavi bölge bizim için 25.8'di. Orası kırıldıktan sonra aslında biz 25.5'lere doğru biz yeşil bölgeye geldik. Onu da gösterelim. Bakın şu bölge arkadaşlar hafifçe kırıldı ama iğne attı. Tekrar kapanış yaptı. Buna rağmen arkadaşlar gördüğünüz gibi trendin alt noktasına, yani şu yeşil bölgeye dokundu, öptü, yeniden yukarı doğru döndü arkadaşlar diyebiliriz. Yani biz burada kapanış yapmadığımız için, sadece iğne attığımız için biz burada trend içerisine tekrar girdik. Bakın şurada bizim güçlü trendimiz, lacivertle göstereyim o trendi veya morla gösterelim. Evet, mor çizginin tekrar üzerine çıkmamız bizim trendin halen güçlü olduğunu, Ve yükseliş trendinin burada devam ettiğini bizlere gösteriyor diye düşünüyorum. Ve 26.1 üzerinde yarın da yine kalabilirsek arkadaşlar yükseliş trendi devam eder. Bugün için 25.9'lar üzerinde kalmamız bence yeterli. Yükseliş trendi burada devam ediyor. Ancak indikatörlerde biraz olumsuzluk var. Tedbiri elden bırakmamak gerekiyor. Bu 26.1'i geçebilecek miyiz, geçemeyecek miyiz? Bir soru işareti karşımıza çıkıyor. Kaydedelim arkadaşlar ve gram gümüşe geçmeden önce ons gümüş sinyal tablosunu da yine dokunmayacağız. En son sinyal 23.5'tan geldi. Nereye gittik? 27 dolara. Çok ciddi bir kar oranı bırakmış oldu. Peki gram gümüşe geçtik. Gram gümüşte arkadaşlar biz dünkü özette 12.10'lar civarında kapatmadıkça yükseliş trendi devam eder demiştik. Dünkü kapanışımız arkadaşlar 12.09 civarında oldu. Ve burada bir doji oluşmasıyla beraber ve benim verdiğim nokta yani bir kuruş arkadaşlar çok önemli değil. Analiz sisteminde değerlendirdiğimde yükseliş trendi burada devam ediyor ama burada yine gram gümüşe geçersek gram gümüşte de şu taban çizgisi arkadaşlar 12.1'ler civarında bir bölgeye tekabül ediyordu. Bugün de gördüğümüz en düşük seviye yine 11.98'lere kadar geldik. Ama yine de arkadaşlar 12.10'ların üzerinde şu an kapatmayı başardık. Hatta 12.32 seviyesi benim için 12.30 seviyesi arkadaşlar düzeltiyorum. Benim için bugün önemliydi. O seviyenin üzerine de çıkmasıyla beraber artık yeniden güçlendiğini de söyleyebiliriz. Dünkü hareket biraz zayıflık göstergesi gösteriyordu. Ama yine de arkadaşlar burada sınırda kapatmıştı. Burada yükseliş trendi devam ediyor. Şimdi yükseliş trendinin devam etmesi için burada şöyle bir 5 saatliğe bakmam gerekiyor. Evet, 5 saatlik grafikte arkadaşlar şuradaki trend çizgisini çekiyorum. Evet. Şuradaki arkadaşlar dirence dikkat etmek gerekiyor. 12.50'ler civarındaki bir direnç noktasını eğer gümüş gram geçerse o zaman yeni rakamlara gidebilir diye düşünüyorum. Günlük baza geçtiğimizde gördüğünüz gibi tepeler aşağı doğru geliyor. Yarın için 12.50'ler bizim için çok kritik olacak. Ve yarınki arkadaşlar kritik noktamızda yine 12.40'lar civarından geçer diye şöyle bir tahmin ediyorum. Hesaplarsak 20, evet 12.40'lar üzerinde kaldıkça arkadaşlar burada yükseliş trendi devam edecektir diye düşünüyorum. Gümüşte yine yükseliş trendimiz devam ediyor. Gram gümüş sinyal tablosunda da bir değişiklik yapmıyoruz. 9.75'ten beri yükseliş trendimiz devam ediyor. 12.60'lara kadar geldik. 12.50'ler bakalım yarın ben test edilmesini beklediğim bir nokta. Eğer orası kırılırsa arkadaşlar daha yüksek noktalara çıkabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi burada bir özet yaparsak ons gümüşte yükseliş trendi devam ediyor. 26.1'ler civarındaki bölgenin üzerinde kalmalıyız yarın. Destek dirençleri de burada 25.8, 25.5 seviyesi, 25.3. Direnç ise 26.1 önemli. Yanına iki tane yıldız atıyorum. 26.4, 26.8, 27, 27.4. Gram gümüşte ise 12.10'larda tutunmayı başardık. Bir de şuradaki arkadaşlar trendi belki çizmemiz faydalı olacaktır. Şu trend desteği de burada çalıştı. Bunu atlamamış olalım. 12 seviyesinden geçiyordu. 12.40'lar üzerinde. Bu tabii ki 3-5 kuruş oynayabilir. Net rakamı yarın söyleyebilirim. Kaldıkça yön yukarı. 12.50 direncini aşabilecek miyiz? Yarın buna bakacağız. Destek dirençleri yazalım. 12.32, 12.25, 12.20, 12.10. Direnç seviyesi ise 12.45, 12.50, 12.60, 12.80, 13 diye gidiyor arkadaşlar. Burada da yine gümüş tarafındaki özetimizi tamamlamış olduk. Sinyal tablosunu da hem altında hem gümüşte zaten güncellemedik. Aynı şekilde devam ediyor. Peki dolar tarafına geçebiliriz. Dolar tarafına geçtiğimizde arkadaşlar şu an için 14.85'lerdeyiz. Dünkü özette dolar TL'de 14.45 üzerinde kaldıkça yön yukarı. 14.65'ler 1-2 güne kırılmalı. Aksi takdirde 14.50-14.45 aralığına bir geri çekiliş beklerim demiştim. Ve bugün arkadaşlar 14.65'ler bu belirttiğimiz sarı kanal yukarı kırılmasıyla beraber özellikle bu 14.75 benim için çok önemliydi. Hatta Twitter'dan da bunun uyarısını yapmıştım gün içerisinde ve bu seviyede arkadaşlar şu an kırılmış vaziyette gözüküyor. Dolayısıyla pek hoş bir durum oluşmadı. Biz burada arkadaşlar artık 15 ve 15.20'lere doğru bir kanal açıldı. Biz eğer 15'lere doğru bir hareket olacaksa burada pazartesi salı gününe kadar 15-20'lerin gelme ihtimalinin arttığını düşünüyorum. Bazı indikatörlerde tepe noktaya yaklaşsak da yükseliş trendi devam ediyor. Yükseliş trendinin devam etmesi için arkadaşlar hangi seviyeyi takip edeceğiz derseniz ben burada size söyleyeceğim nokta artık 14.65'ler. 14.65'ler üzerinde kaldıkça bizim yükseliş trendimiz burada devam eder. Hedefimiz 15 ve 15-20 seviyeleri olacaktır diye düşünüyorum. Analizimizi burada bu şekilde tamamlayalım. Yarın için 15'ler potansiyel olabilir. Buna dikkat edeceğiz. 15'lerin arkadaşlar potansiyelini oluşturacak seviyeyi de size söylersem 50, 15 daha koyarsak burada 80 civarında bir bölge var. 14.80'ler civarındaki bir bölgenin üzerinde kaldıkça bu 15 ve 15.20'leri hedefleyecektir diye düşünüyorum. Peki dolar TL'de yükseliş trendi 14.65 kırılması ile güçlendi. Yani zaten güçlüydü arkadaşlar. Güçlendi demeyelim. Bir üst kanala yani 15 15.20'ye doğru genişledi. 14.65 üzerinde kaldıkça yön yukarı, 14.80 üzerinde kaldıkça hedef 15, 15.20 diyebiliriz arkadaşlar. Destek 14.80, 14.65, 75 de yazalım. 14.75, 14.65, daha altını 14.62 yazalım. Sonrasında arkadaşlar direnç seviyesi 14.90, 15, 15.10, 15.20 seviyelerini yazalım. Sonrasını yazmak istemiyorum arkadaşlar. Umarım bu seviyelere gelmeden dolar TL'de son bulur bir yükseliş. Tabii ki herkesin tercihi farklı ama yani benim elimde dolar TL olsa bile çok tercih etmem yükselmesini. Evet, kaydediyoruz arkadaşlar. Burada dolar TL grafiğine de bir göz atalım. Dünkü yaptığımız analizlerde. Bu arada dün yayın esnasında unuttuğumuz analizde 107 ile 114 arasındaki bir bölgeye bekliyoruz demiştik arkadaşlar. Bu grafiği attıktan arkadaşlar yaklaşık bir saat sonra petrol 107 doları gördü. 107 ile 114 arasında beklediğimiz bölge nokta atışı gelmişti. Bunu da göstermekte fayda var. Dolar TL grafiğini hızlıca bakalım. Sanırım bulamadım. Herhalde atladık arkadaşlar dün veya ben göremedim. Evet, atlamışız arkadaşlar. Çok önemli değil. Buradaki grafik geçerli. Şimdi borsa tarafındaki duruma bakalım. Borsa tarafına geçtiğimiz arkadaşlar demiştik ki dün şöyle bir kanal çizmiştik. Yine Twitter'da da gösterirsek Borsada çok kritik iki gün demiştik. 2055 direnci aşılabilecek mi, aşılmayacak mı? Bu sarı bölge içerisinde sıkışmıştık. Bu belirsizlik arkadaşlar şu an yine halen devam ediyor. 2055'lerin üzerine çıkmaya çalışsak da yine buradan bir direnç yedi. Şu an 2040'lar civarında bir kapanış geldi. Halen yükseliş trendi devam ediyor. Artık yarın 2045'ler üzerinde kalmalıyız diye düşünüyorum. 2045'lerin üzerinde kalamazsak burada ilk etapta geleceğimiz nokta 2020'ler. Eğer 2020'ler kırılırsa da düşüş trendi başlayarak 1960'lar 1970'lere doğru bir geri çekilme beklerim. Ama burada 2050'ler kırılırsa arkadaşlar, 2050-55'ler kırılırsa burada çok sert bir yükseliş trendi beklemek gerekiyor. 2080 sonrasında 2100'lere doğru bir hareket beklemek gerekiyor diye düşünüyorum. Biz burada kısa tarafta arkadaşlar 2040'ları takip etmenizi, birazcık daha günlük bazda ise arkadaşlar burada takip etmeniz gereken seviyede 2025'ler olarak 2020'ler olarak sizlere söylemek istiyorum. 2020'ler üzerinde kaldıkça kısacası yön yukarı. Şimdi Bitcoin'e geçersek, Bitcoin'de arkadaşlar aylık bazda yine negatifim. Haftalık bazda baktığımızda yine dünkü hareketten sonra tekrar yine benim 40.500'lerin altına geldi. Yine olumsuzum haftalık bazda. Eğer pazar günü herhalde kapanış ona göre oluyor. Ve burada günlük baza baktığımızda 38.700'den bir yükseliş trendi başlamıştı. Ve benim hedef bölgem arkadaşlar hatırlarsanız 42.700'lerdi ve bugün de gördüğümüz en yüksek nokta 42.593. O seviyelerden geri döndü ve şu an arkadaşlar yine saçma hareketler yapmaya devam ediyor. Eğer arkadaşlar burada ben baktığımda 39.300 seviyesinin üzerinde bir kapanış yapamazsa tekrardan düşüş trendine girme riski barındırıyor. Bitcoin'de arkadaşlar bu dalga hareketler devam edecektir. Yani ben zaten coin piyasasını çok yani nasıl diyeyim arkadaşlar güvenli bulmadığım için zaten işlem yapmadığımı biliyorsunuz. Ama sizin isteğiniz için ben burada yine analiz yapmaya çalışıyorum. Buradaki sıkıntı yine 39.000 bölgesi diyebiliriz. 39.000'ler kırılırsa tekrardan aşağı doğru bir hareket gelebilir. Bu noktada da yine 34.000'ler 33.000'ler karşımıza çıkacaktır. Eğer arkadaşlar 39.000 40.000'lerde tutunursak yine de dediğim gibi eğer 42.600'leri geçebilseydik sonrasında da 44.000 45.000 bölgesi yine potansiyel oluşturacaktır. Bunu bu şekilde takip etmek gerekiyor. Son olarak isterseniz bir de Brent petrole bakalım. Ben de son durumu bilmiyorum. Evet, Brent petrolde arkadaşlar burada dönüşlerin hızlı olabileceğinden bahsetmiştik 130 dolarlara geldiğimizde. Benim beklentim eğer savaş derinleşmezse zaten 130 dolarlardan dönmemizi bekliyordum. 139 dolarlara kadar gittik ve şu an arkadaşlar şu kanalın dibine doğru yaklaştık. 100 dolarlar, 105 dolarlar demiştik. O bölgeye doğru arkadaşlar yavaş yavaş yanaşıyoruz. Şu an için baktığımızda günlük bazda düşüş trendi bence burada devam ediyor. Ve düşüş trendinin devam etmesi için de şöyle baktığımız arkadaşlar burada şuradaki trend kırıldı. Artık bu kolay kolay 125'lerin üzerine çıkmadıkça geri gelmez buradaki sert hareketler. Hatta şuradaki çizgiyi de çekebiliriz. Artık bizim bakmamız gereken bu trend kırıldığına göre bizim bakmamız gereken arkadaşlar bir önceki trend desteğini hemen göz atmamız gerekiyor. Baktığımız arkadaşlar 100 dolarlar 102 dolarlar civarına doğru bir gevşeme olma olasılığı artıyor diye düşünüyorum. Ayrıca baktığımızda da 105 dolarlar civarında bir Fibo seviyesi var. Yani 105 ile 102 dolar arasındaki bir bölgeye doğru yanaşması önümüzdeki günlerde sürpriz olmaz. Eğer savaş ile ilgili bir gerilim olmazsa diyelim. Peki arkadaşlar burada yayınımızın sonuna geliyoruz. Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun oluruz. Ayrıca teknik analiz eğitim konusunda bilgi almak isteyenler için burada bir mail adresimiz var. Hoşça kalın tekrardan.